Bazen operatör olmaması elinizde daha iyi olabiliyor. Şimdi de Power Attack ve 7. rounddu bu.
Silah koruyacak.
Kazandıkları Fireflux.
Ya şunu söylemek lazım. Abi BBL bir şey yapamıyor gibi gözüküyor ama Fireflux gerçekten çok iyi set hücumu yapıyor. Burada kullanılan yetenekleri görelim. Uzunu kontrol etmek için gelen Sova Keşif Oku. Aynı anda kullanılan bombot, aynı anda kullanılan sülükler agresif oyun yapmanızı engelleyebilecek, o operatörü kullanabileceğiniz... Yalnız bir ninja denemesi. Power Ninja geldi! Ninja geldi!
<laughs> İnanılmaz bir ninja.
<laughs> Nasıl? Nasıl?
Fireflux o kadar üstün ki rehavete kapıldı.
<laughs>
Ninja killer sizin olsun, rahat bizim dedi Power'a.
Bunu en son bunu First Strike zamanı falan İsa yapmıştı ya.
Artık tek başına Toven var. Toven, Krax'ın ultisi açık.
Son 30 saniye.
Burada yeteneklerini şimdi kullanabilecek. Son 20 saniye olduğu için zaten hani pek fazla şans yok. Nerede olduğunu da belli etti. Spalist oyuncuları kendini olabildiğince saklayacak. Yalnız kendilerini gösteriyorlar. Toven kendi de yedi bu flash'ı.
Son 10 saniye.
Bir şok. O yalnız Mojo oradan çıkartır o. Mojo oradan çıkardı. Toven!
Oo, yok artık.
Son zamanlarda gördüğümüz en zor, en ses getirecek clutchlardan bir tanesini attı belki de. Toven harika bir clutch attı.
Muazzam, muazzam, ne oldu?
İnanılmaz, inanılmaz. İhtimal o kadar.
Ve Toven kill çıkarabilir mi diye baktım buradan ama hayır, bir şey çıkaramadı ve flash'ını atıp geri kaçmak durumunda. Evet, bir ulti yani şu an için Defuse'u durdurabilen tek şey bu ama bakalım ne kadar uzun soluklu olacak, birlikte göreceğiz. Böyle bir güç paleti bırakıldı. Deneniyor ama bir şey çıkmıyor buradan. Aero bir kill çıkardı.
Yarıya kadar alamadılar.
Hala defuse edilemedi bu arada. Yarıya kadar alınamadı. Evet, gelebilir bu round, muazzam bir sprey Aero.
Aero!
Yine çalgılandı.
4 kill birden geldi Aero. Yine takas var Mr. Fallen'den side içerisinde Krax'ın 3.
Of Krax.
kill'i bu. Artık sadece ve sadece Frost kaldı. Yarıya kadar almaya çalışacaklar Frost. Bu ekibi arkadaşını koruyamadı. Arkadaşını koruyamayan oyuncular şimdi Frost'a teker teker pikliyorlar ve Frost'tan 1'e 3 clutch geldi.
Niye birer birer? Yok artık.
Şerif bir tane Spectre'la birlikte bu Force ne kadar iyi sonuçlanacak göreceğiz. Kafasında patladı bir de Muj'un. Yine büyük bir hata.
Baba.
Helal düştü hemen Lawrence'e.
Hadi toprağım.
Gördüler, gördüler.
Genovice burada agresif bir oyun. Genovice çok fazla hasar aldı.
Gördüler kanka, gördüler.
Kushner Genovice düşüyor. Aslan'dan bir skor var.
Allah Diren geldi. Bir dakika, mevzu var.
Soşni'den arkadaşın takasını aldı.
Soşi.
3 ve 2.
İkinci yarıda çok yakın kazanmaya Kushner.
Uf, ne vurmuş lan Skyline'e.
Çok iyi bir skor.
Aa, bizim manyaklar geldi.
Soşi bu.
Bu sonuç devam edecek bir skor daha geldi.
Soşi!
Arkasında oynayan oyuncular var. Zıplayan oyuncuyu da fark etti.
Yakaladı mı?
Şimdi birlikte.
Az.
Ona da headshot yollasa da Soşni bu
Soşni 1 ve 2.
Soşi yapmadığın şey değil yavrum.
oynamak Soşni.
Spectre'sı var.
Beklemez.
Bilgim var.
İkisi de oradan geliyor, yakaladı.
Silahım var. Bravo oğlum. Bir tane kaldı.
1 ve 1.
1'e 1.
Ve Soşni nereye kadar getirdi.
Silah yok. Silah var mı?
Silahını bulacak orada.
Yaparsın bebeğim.
Nerede olduğunu biliyor Power.
Ne?
Ya şuna bakar mısın? İmmo değilim diyor ya. Bir de immo değilim diyor ya.
A'da düştü.
Çok iyi.
Bir kılıçtı.
Çözüyor. Tam ortada.
One down.
Mid geldi.
One enemy remaining.
Vardı var ya.
B-Link. Oy.
Heal var mı heal?
Var var var.
Tamam gerek yok.
Ne oluyor lan? Heaven'da AP.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Heaven'da sana bro.
Nasıl oğlum?
Gösterme crossluyum kontama.
İki savun var.
Heaven'da çık. Helal sana be.
Anlatabiliyor muyum?
Kitchen var.
Sarı var.
Sarı kesin var. Sarı var. İki sarı galiba.
Gör.
Sarı var hala.
Arka arka arka.
Öldü sarı. Arka erken.
Adamı bullyledim büyük bu arada ya.
Tüp altı gelecek galiba. Geldi tüp altı. Sağa geç.
Bu arada Euphoria'nın müzikleri baya güzel galiba. Ben
Aynen. Aynen aynen çok güzel.
Bak karşılaştım.
Yiğit Reyna'sı da bir başka oluyormuş yalnız.
Reyna.
30 seconds left.
B girdi.
One enemy remaining. Spike down B.
Ne?
Alın size. Hızlı hızlı. Toprağa dön. Üçü yerde. Bir düşman kaldı. Dördü yerde.
Drop.
Tomorrow, tomorrow.
Ayakta kalan son oyuncu.
City.
Bir düşman kaldı.
City last.
Evet.
Thank you.
And you can.
Hesabı.
It's B. Both of B. Both B, both B. I can flash. I flashed.
Nice round, Jett.
Thank you. Oğlum efsane round lan, böyle bir şey yok.
You redeem.
Bir tane daha var.
Toxins going up.
Yedim. Site üstü bir.
One enemy remaining. Spike down A. Enemy A.
Eyvallah.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Low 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 low.
Adam şeyde.
Healer down. No charges left.
Bizim Jett de Juju oynuyor sadece ya.
Doğru. Operatör sana crosslu. Deşin var, deşin var. Nokta cross.
Helal helal.
Yok benim.
Çok güzel ultim var.
Göremiyorum bir şey. Helal.
Keşke atmasaydım ya.
Lan.
Boş yere ulti at.
Back off. You will not kill my ally. I'm out of here. Last player standing. That's three. One enemy remaining. Four down. Gotta go. Go, go, go. Try that again. I dare you.
Alın siz. Ben kaçar. Ya çok yavaş. Sıradaki.
Spike B'de bir düşman kaldı.
Ne ya
Dolduruyorum. Yük kalmadı.
Bunu söverler karaktere.
Kızardı.
Helal. Bence geri çık. Bence geri çık. Gerek yok.
Şok ver. Şok ver.
Bir düşman kaldı.
Tamam, ace'i deneme. Gerek yok. Gerek yok. Al. Helal. Helal helal.
Yük kalmadı.
Oğlum senin karakterin ultisi.